Ördeklerimize devam ediyoruz.
Sizden gizli bir tane inek yaptım.
Böyle kıyafetlerimiz vardı ve şimdi yenisini yapıyoruz. Ben minik panda yapmak istedim. Gerçekten fikir bulamadım. Sadece bunu buldum. Kulaklarını yaptık, böyle güzelce yapıştırdık ve devamını yapıyoruz. Çok tatlı olmadı mı ya? Bu videoda sadece bu karakter yapmak istemedim. Böyle küçük bir pijama yaptım. Çok tatlı oldu, göreceksiniz. Var ya, o büyük bant hayatımı kurtardı. Gerçekten çok zaman kazanıyorum. Bunlara benzedi. Çok tatlı oldular. 3 tane karakterimiz oldu. Kıyafetleri deniyoruz. Tabii ki de oluyor. Çok tatlı. Şimdi pijamaya geçiyoruz. Böyle bir şey buldum. Tüm pijama yapmak istedim. Hani tek parçalık. Da yanımda eşim vardı. Sessiz sessiz diyordu ki
Kadın iyice kafayı yedi. Değişik değişik şeyler yapıyor yine.
halimden çok memnunum arkadaş. Ve bitirdik. Çok tatlı oldu. Şimdi deniyoruz. Tabii ki de çok tatlı oldu. Çok tatlı. Şimdi ineğe deniyoruz. Evet, kulakları çıktı. Çok tatlı. Sizi benziyor. Yerim ya, bu ne? Başka ne yapalım söyleyin bana, bekliyorum. Hadi görüşürüz.